Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda deprem uyarılarını alabilmek için konum nasıl açılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle ayarlara basıyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Bakın. Konum kısmına basıyoruz. Ardından yine şurası açık olması lazım. Konumu kullan. Aşağı doğru iniyoruz. Ve buradan konum hizmetlerine basıyoruz. Bakın, deprem uyarıları kısmı var. Bu alana basıyoruz. Eğer deprem uyarıları altındaki deprem uyarıları karşısındaki buton kapalı ise bunu açık hale getiriyoruz. Çok fazla sorulan bir soruydu uyarıların gelmediği ile alakalı. Bu videoda sizlere bilgi vermeye çalıştık arkadaşlar.